La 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 la. Kırmızı elma yuvarlak tatlı, parlıyor güneşte ne güzel aslında. Isırınca sulu yanak gibi al. Kırmızı elmayı çok severim ben. Sarı muz gülüyor, kabuğu pırıl pırıl. Soyunca çıkıyor içinden bir sır. Tatlı mı tatlı, eğri bir çizgi. Sarı muz enerji verir herkese iyi. Renkler ne güzel, meyveler tatlı. Hepsi bir arada ne kadar farklı. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi. Renkli meyveler çok eğlenceli. Yeşil armut dallarda sallanır, rüzgar eser yapraklar oynar. Tadı hem tatlı hem de serin, yeşil armut sağlıklı vitaminlerin biri. Mavi yaban mersini minik mi minik, salt tatlı yuvarlak rengi büyüleyici. Bir avuç dolusu mutluluk verir, mavi meyvem kalbimi sevindirir. Renkler ne güzel, meyveler tatlı, hepsi bir arada ne kadar farklı. Turuncu, pembe, sarı, mavi, renkli meyveler çok eğlenceli. Turuncu portakal güneş gibi parlak, suyu sıkılırsa mis kokar anında. C vitamini dolu içi, turuncu portakal sağlığın arkadaşı. Pembe çilek tatlı tatlı, üstü nokta nokta mis kokulu hali. Yaz gelince gülümser bana, pembe çilek en sevimli sahnede. Renkler ne güzel, meyveler tatlı, hepsi bir arada ne kadar farklı. Turuncu, pembe, sarı, mavi, renkli meyveler çok eğlenceli. Sarı limon ekşi biraz, yüzüm buruşturur ama çok maraz. Çay da güzel, salata da hoş. Sarı limon, ferahlık, dost. Renkler ne güzel, meyveler tatlı, hepsi bir arada dans ediyor bak şimdi. Kırmızı, yeşil, pembe, turuncu renkli meyvelerle dünya uçsuz bucaksız.